新たな境地、オーバートーククリアマインド。
Merhaba arkadaşlar, K P hoş geldiniz. Ee, Bugün Duel Overload açıyoruz ve ayrıca <laughs> Turkish Gamers Yu-Gi-Oh!'dan Kemal ile Value Battle yapıyoruz. Kemal Ghost from the Past açacak ama ben Duel Overload açacağım. Ee, çünkü Ghost from the Past <laughs> çok iyi bir set değil. Yani O C G'den gelen importlar açısından iyi ama reprintlerde çok da iyi değil. Sadece Evenly Matched büyük bir reprint ama o bile çok <laughs> popüler değil şu anda. Duel Overload'daki hem importları iyiydi hem de reprintler çok iyiydi. Needle Fiber, Impermanence gibi birçok iyi kart var. Hazırsanız kutuyu açalım. O sırada bunu nasıl aldığımı anlatayım. Belki Duel Overload ya da başka bir set açmak isteyen arkadaşlar olur. Duel Overload'u Shop for T R'den aldım. Bayağı güvenilir site. Ee, Duel Overload iki yüz yirmi T L tuttu. Vergi olarak da otuz sekiz T L tuttu. Yaklaşık ürünün yüzde yirmisi falan. Kargo, e, bedavaydı Shop for T R'de. Ayrıca takipli. Ama takip kodunu almak için, e, destekle iletişime geçmeniz gerekebilir. E, son zamanlarda Shop for T R'den sipariş veren çoğu kişiye sipariş detaylarında kargo takibi gelmiyormuş. Yani bana da gelmedi. Yaklaşık yedi ay önce benim iki bin yirmi Megatinlerime takip linki sipariş detaylarında vardı ama bu sefer yoktu. İşte destekle iletişime geçtim. Hemen bana takip kodu ve linki verdiler. Kargo yaklaşık beş gün içinde Türkiye'ye geldi. Sonra gümrükte oyalandı bir buçuk hafta gibi bir sürede ama geldi. Vergiyi kapıda ödüyorsunuz. Evet. Duel Overload'dan da ayrıca bir manga stili kart çıkıyor. Bakalım neymiş. Cyber Dragon Infinity. Hmm, güzel. Evet. Bayağı güzel. Evet. Hazırsanız pack'lerden başlayalım. Şu bıçağı da kenara alalım. <laughs> Evet. İlk paket. Five-Headed Link Dragon. Güzel. Psy-Frame Lord Omega. Bunu çok istiyordum. Terraforming. Firebrand Mist, Hymnist. Synchro Transcend. Güzel, ilk pack için fena değil.
<gasps> Başardım. <laughs> Verte Anaconda. Güzel abi. Tamam, kâr ettik. Cybernetic Overflow. Speedroid. Daigusto Emeral. Güzel bir X Y Z. Ve Magical Musketeer Starfire. Abi başardık. Anaconda çıkardık. Kâr ettik abi. Şunu bir netleştireyim. Evet, bu kart şu anda Troll'de Autostock'a kırk dört dolar mı ne? Çok iyi abi, kâr ettik şu anda. Kâr ettiğimize göre belki başka bir şey daha açarım. <laughs> Yanımda sleeve yok, o yüzden şimdilik böyle kenarda duracak. Hiç beklemiyordum Anaconda'yı. Üçüncü pack. Witchcrafter Creation. Evet, Megatin'den beri Witchcrafter'lar beni lanetledi. Hungry Come Umbrella, bu kartı hiç duymadım. King Square. Super Vicroid Stealth Union. Hysteric Sign. Bunu Umut'tan hediye ederim galiba. Evet. Dördüncü pack. Bir Needle Fiber çıkarmamız yok mu? Bakıyoruz. Condemned Dark Lord. Bu galiba son zamanlarda popüler oldu. Phantasm Emperor. Herald of Mirage Lights. Hmm. Drytron dizmek isteyen olursa <laughs> satarım. Malefic Divide. What Giraffe. Peki abi. Her pek de iyi olacak diye bir şey yok. Impermanence. <laughs> Abi. İnanmıyorum. Impermanence çıkardık. <laughs> İnanmıyorum. Bir dakika, şunu netleştireyim. Abi bu sanırım yaratılmış en iyi Duel Overload box'u falan. Peki abi. Abyss King Gilgamesh. Mystical Space Typhoon. M S D Bolat'a selam. Malefic Selector. Ojama Emperor. Bunu bir arkadaşıma hediye ederim. Ya da bende durar. Evet abi. Needle Fiber Pack. Needle Fiber çıksın lütfen. Kâr ettik ama yine de <laughs> çıkarsa muhteşem olur. Hop. Yine lanetli Witchcrafter. Malefic Paradox Gear. Malefic'leri bayağı seviyorum. Vanity's Ruler. Güzel. Malefic Territory. Link canavarı. Link canavarı. <laughs> Ferocious Flame Swordsman. <laughs> Abi ne desem bilmiyorum. Impermanence çıkardık.
Bir de Anaconda çıkardık. Rahat kâr ettik abi. Evet, bu gelmiş geçmiş en iyi Duel Overload açılımı olsa gerek. Yani Kemal'e şu anda tek attık gibi. Evet. Muhteşem abi. Yani <laughs> hem Anaconda hem de Impermanence. Muhteşem abi yani. Yani en pahalı kartlardan ikisini de çıkardık. Bir Needle Fiber eksik. Vay be. Yani onun dışında güzel linkler de çıkardık. Güzel staple'lar da geldi. Çok iyi abi. Yani <laughs> gelmiş geçmiş en iyi Duel Overload box'ını açtık. Hem Impermanence hem de Anaconda, hala inanamıyorum. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Instagram sayfamızı açıklamadan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.